Ah.
Gel gel.
Bu ne kız sabah sabah çikolata öleceğim.
<laughs> Ölümüm çikolatan olsun be.
Sabah niye uyandırmadın beni? Beraber gelirdik.
Bu dev dosyayı inceledim. altmış iki kilo vermiş bir hasta. Her yeri sarkmış. Emir ameliyatını yapmak istemedi ama ben ısrar ettim. O da dosyasını bana inceletti.
Ee, bir sorun mu var?
Yok yok. Tahlilleri tertemiz. Diyetisyenle psikolog da onayını verdi. Birazdan ameliyata girecekler.
E, sen niye bu haldesin? Emir'le dün gece bir şey mi oldu?
Emir beni annesine yaranmak isteyen küçük bir kız çocuğu olmakla suçladı.
Allah Allah! Ben o Emir'i ikiye bir ayırırım. Hiçbir ameliyatla da hiçbir doktor birleştiremez yalnız.
Yok be Binnur. Önce ben de kızdım da adam haklı. Beceremiyorum ben. Yapamıyorum burada. Bu İstanbul, bu insanlar çok zor Binnur. Babamı özledim, atlarımı özledim, köyümü özledim ben Binnur. Yapamayacağım ben patronluk falan. Bunlar beni takmıyor.
Sana bir şey söyleyeceğim ama kızmayacaksın.
Ne söyle?
Sen bu değilsin. Buraya geldiğimizden beri başka biri oldun. Sen anket yapmazsın Efsun.
Ne demek istiyorsun?
Sen insanların ruhunu okursun. Ciltlerine bakıp kalplerini, dertlerini görürsün. Antep'te niye insanlar seni çok seviyor? Hı? Çünkü çok rahatsın orada. Kendinsin. Ya burada herkese karşı çok ön yargılısın. Estetik yapanlara, yaptıranlara ama estetik hastanesinde çalışıyorsun.
Sen de önyargılısın.
Ben sekreterim, sen patronsun. Patron taklidi yapma. Patron ol. Sezgilerini dinlersen yaparsın.
Tüm bu duygusal konuşma çayımı kapmak için de değil mi?
E ne sandın? Nasıl ama? Çok iyiydim değil mi?
Çok iyiydin.
Tabii. İstesem ağlatırdım.
Ağlatma.
Ah, seni seviyorum, ağlatmam.
Ben de seni seviyorum.
<laughs> Ne güzel söylüyorsun ama o kadar gülme, dikişleri zorlama. Ben de ne hayal ettim? Bir gardırop düşünüyorum.
Hmm.
Kırmızılardan oluşan yıfıl yıfıl kırmızı elbiseler, kırmızının o enerji patlaması.
<laughs> Harika.
Yeşim Hanım. İyisiniz. Çok iyisiniz.
O kadar mutluyum ki kelimeler yetmez. Çok teşekkür ederim beni kabul ettiğiniz için. Yaşar Bey de bir harika. Ameliyat sonrası bana koçluk yapacak.
Ay, çok sevindim. Yaşar Bey bir numaradır bu konuda.
<laughs> Evet.
Şirin Hanım da diyetinize bakacak.
Ha, süper.
Her şey yolunda çok şükür. Dosyanızı getirdim.
Ee, o dosya bana bütün geçirdiğim travmaları, evden çıkmadığım günleri, o eski hastalıklarımı hatırlatıyor.
Ben artık yepyeni, sağlıklı bir hayata başlamak istiyorum. Efsun Hanım lütfen sizde kalsın, olur mu?
Tabii ki de, tabii ki de. Çok haklısınız. Yeşim Hanım, eşinizi görmek için sabırsızlandığınızı biliyorum. Ama lütfen acele etmeyelim, olur mu?
Ha yok, biz onu aramızda konuştuk. Öyle acele etmek falan yok. Bizim bir dizi operasyonumuz var. Onları güzelce yapacağız. Önce kendimizi içten yenileyeceğiz. Sonra ne yapacağız?
Parlıyoruz.
<laughs> Harika, harika. Çok sevindim, çok mutlu oldum. <laughs> O zaman görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Kolay gelsin. Bay bay.
Size de.
Emir Bey'i ameliyata o ikna etti bence. Çok sağlam kadın.
Ben de gözlemliyorum. Gerçekten çok güçlü karakterli bir kadın. Biz de ne yapacağız? Onun kadar güçlü karakterli olacağız. Bu gücü ben sizde görüyorum Yeşimciğim. <laughs>
Uhu. Ne yapıyoruz bugün?
Seri halde botoks günü. Kalkık kaşlar, bamp gülüşler, kedi bakışlar.
Sevdin sen bu işi ha? Yapayım mı sana da?
Yani bazen düşünmüyor değilim. Düşünüyorum ara sıra. Ama yani şu güzelliğe bir baksana. Allah özene bezene yaratmış. Bozmayalım tasarımı şimdi.
Tamam tamam. Bu hakkımdaki dedikodular ne durumda?
Hmm, aynı aynı. Estetik cerrah olduğunu bir bilseler var ya yanar yıkılır burası.
O zaman niye bıraktım da soracaklar. Ben ne diyeceğim?
Her doktorun başına gelen benim de başıma geldi diyeceksin. Senin hatan değildi.
Tamam Binnur, tamam. Bu konu hakkında konuşmak istemediğimi biliyorsun.
Bu arada dinlenme odasında doktorlar kavga etti. Hasta bakıcılar çok mutsuz. Hemşireler yoğunluktan delirmek üzere, haberin olsun.
Emir'in umurunda bile değil ki. Varsa yoksa Bay Mükemmel oynasın. Konuşacağım onunla ama.
Konuşamazsın çünkü çoktan gitti. Bütün gününü boşaltmış.
Nasıl ya? Benim niye haberim yok? Binnur nerede olduğunu bulur.
Hallederim ben.
Hallet.
Hallederim.
Bir de Binnur, bana bir çikolata, cips bir şey getirsene ya.
Onu da hallederim.
Öptüm.
Binnur halleder. Çikolata, cips, Emir'im. Hallederim. Emir Bey'i görmem lazım.
Emir Bey çıktı canım bugün. Gelmeyecek buraya. Hayır yani komik olan şu, sen zaten bunu biliyorsun. Burada herkese merakından sorup sorup duruyorsun. Ne oldu tatlım, son çare bana mı geldin?
Emir Bey nerede?
Gel gel.
Ne?
Tatlım, Emir Bey'in bugün çok özel bir işi var.
Hmm.
Hı hı.
Yalnız Efsun Hanım açıklamak zorunda randevuları neden iptal ettiğini.
Vallahi canım ben bilemem yani, gider herhalde Efsun Hanım'a açıklar.
Ne oluyor burada? Hı? Ne dönüyor burada? Hı? Ne oluyor? Bulacağım onu.
Bul tatlım.
Bulacağım.
Bul bakalım.
Bulacağım ama ben. Bulacağım.
Hadi bakalım.
Merhaba. Herkes çıktı. Sen çalışıyorsun bakıyorum.
Hı. Gördüğün gibi. Gülden.
Ha canım.
Bugün tam sekiz tane botoks yaptım. Çok yoğunum diye bana yönlendirmişsin.
Ah, programım doluydu.
Değilmiş. Baktım ben. Benim kliniği yönetmek gibi bir sorumluluğum var Gülden. Kendi hastalarım dışında seninkilerle de ilgilenirsem zamanım kalmaz. Değil mi?
Hmm.
Hmm.
Evimde tadilat işi vardı. Emre söyledim ben.
Bana söyleyeceksin. Emir'e değil. Anlaşıldı mı?
Tabii hasta yoğunluğum olursa bundan sonra sana söylerim.
<laughs> Yok, sen beni yanlış anladın. Hasta yoğunluğun olursa randevularını başka güne at. Bana yönlendirme.
Neyi söyleyeceğim tam olarak ben anlamadım.
Dışarıda bir işin olduğunda patronuna bildirirsin ya.
Hmm.
Bana bildir Gülden. Haberim olsun. Bir de olmasın. İyi günler.
Hay hay.
Alo Binnur.
Efsoş, Erik'in bütün gün nerede olduğunu buldum.
Neredeymiş?
Ameliyatta.
Ameliyat mı? Ne ameliyatı be? Kimle, nerede, nasıl?
Şimdilik orasını bilmiyorum ama öğrenirim yakında.
Kimden öğrendin sen peki?
Hmm, hasta bakıcıların neler bildiğine inanamazsın. Altın madeni gibi bir akış var o katta.
Aa, Binnur. İnanmıyorum. Emir şimdi başka bir yerde ameliyat mı yapmış?
Ay Efsoş, paranın gözü kör olsun kızım ya. Klinikle paylaşan cebe indiriyor, görüyor musun sen? Ah Erik ah.
Binnur, bak bu ciddi bir suçlama. Yani böyle dedikoduyla hareket edemem. Nerede, nasıl, kimle, ne kadar yapmış hepsini öğrenmem lazım. Belgeleriyle beraber.
Ya, ya sen merak etme, ben bulacağım, bulacağım ben onu, öğreneceğim onu da.
Yani Pervin Hanım'la bir şeylerden şüphelenmiş demek ki beni görevlendirdi işte.
Yani mantıklı.
Hadi kızım sen bulursun. Binnur bilir. Yap şovunu.
Ay ne demek ne demek. Ee, yemeğe mi sen?
Ha işte. Hazırlanacağım şimdi.
Bana bak. Adam düzenbaz da olsa çok yakışıklı. Dikkat et. Öyle çok göz göze gelme. Öyle karşılaşınca kafanı falan çevir. Tamam?
Tamam Binnur, hadi konuşma. Hadi bay bay.
Hadi görüşürüz.
Emir Efendi. Sen görürsün. Üf, tamam işte bunu giyelim. Ay. Allah eviniz çok güzelmiş. Bahçeye de bayıldım.
Hoş geldiniz.
Serpil Hanım merhaba.
Merhaba canım.
Babam Kaya Demirhan, Efsun Armağan.
Çok memnun oldum.
Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Buyurun.
Cem, kardeşim.
Merhaba Cem, memnun oldum.
Ben de. Pervin çok güveniyor sana. Ben de yeni ortağımızla tanışmak istedim.
Davetiniz için çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Rica ederiz Efsuncuğum, ne demek. Kızlar, servise başlayalım mı artık? Hadi bakalım. Ee Efsuncuğum, sen de Gaziantep'lisin değil mi Pervin gibi? Ya siz nereden tanışıyorsunuz?
Dediğiniz gibi Gaziantep'ten.
Ee, nasıl gidiyor klinik? Alışabildin mi?
Pek iyi değil.
Nasıl? Bir sorun mu var yoksa?
Yani idari işlere pek giremedik. Hatta hiç giremedik. Ben de çok anlamıyorum bu işlerden. Yani daha önce hiçbir yere yönetmedim. <laughs>
Gerçekten mi? Aa, <laughs> çok şaşırdım. O zaman Pervin niye sana iş teklifinde bulundu acaba?
Bilmem ki, ona sormak lazım. Ben sadece teklifini kabul ettim.
Bir dakika, bir dakika. Bu idari işler konusunda Emir sana yardımcı olmadı mı?
Emir. Oluyor, oluyor tabii. Olmaz mı? Emir harika bir ortak. Harika. Onun için hakkını yemeyeyim. Harika kendisi gerçekten. Ben işi daha iyi öğreneyim, hızlı kapayım diye beni bir zorluyor, bir zorluyor. Damarıma damarıma basıyor. Beni bayağı motive ediyor sağ olsun.
Aslında Efsun'un motive edilmeye hiç ihtiyacı yok. Kendi kendini motive edebilen nadir insanlardan. Mesela dün doktor memnuniyet anketi yaptı.
Evet, yaptım.
Doktorlardan şikayet dinlemeye başlarsanız bir daha onları susturamazsınız. Uluslararası birçok ödüle sahip bir klinik yönetiyorsunuz ikiniz aslında. Bence siz idari işlere odaklanın en iyisi.
Hı?
İdari işlerden bahsediyorum zaten. Yani doktorların olduğu bir yeri idare ediyoruz. Doktorlar robotmuş gibi davranarak. Yani bu kalıpların yıkılması gerekiyor bence. En doğrusu bu. Merkez çok gergin. Bu da işleyişi aksatıyor.
Peki senin düşüncen ne? Yani nasıl bir klinik işletmek isterdin?
Bir kere tüm çalışanların iletişim halinde olduğu, kendilerini güvende hissettikleri bir yer olsun isterdim. Değerli hissettikleri. İkincisi de sadece estetik ve para odaklı olmayan, ücretsiz ameliyatlarının yapıldığı bir yer olsun isterdim.
Ay, hiç güleceğim yoktu Efsun. Olur mu canım öyle şey? Bir kere orası bir estetik merkezi.
Bir saniye, bir saniye Serpil'ciğim.
Yani.
Ücretsiz ameliyat derken?
Yani gerçekten ihtiyacı olan insanlar için. Güzellik için değil, sağlık için. Mesela yarık dudaklı bebekler, kaza sonrası estetik operasyon geçirmesi gereken insanlar. Yani parası olmayıp bize ihtiyacı olan insanlar için. Kliniğin bir kısmını onlara ayırabiliriz.
Ay, ay vallahi yemek gelmeden benim iştahım kesildi. Şu konuyu değiştirebilir miyiz lütfen?
Aslında bu konu babamın uzmanlık alanı. Babam sadece bu tür hastaları kabul eder.
Ah!
Evet ama ben ücretsiz değilim Emirciğim. Yalnız bu konudaki fikrin çok hoşuma gitti Efsun. Yeterince para kazanıyoruz. Kim bilir artık belki de bizim de yardım etme zamanımız gelmiştir.
Belki de.
Belki de.
<laughs>
Ay nihayet kızlar. Öldük açlıktan hadi.
Bizim amca yanlış anlamış meğer. Göz damlasını kulağına, kulak damlasını da burnuna sıkmış. <laughs>
Güzelmiş, iyiymiş.
Hı.
Babam az önce kahkaha mı attı?
Vallahi ben kalp krizi geçiriyor zannettim önce ama evet gerçekten kahkaha attı.
Seni çok sevdim Efsun. Yani böyle olduğu gibi dobra insan görmeyi özlemişim. Ee, Pervin her konuda olduğu gibi <laughs> bu konuda da yanılmamış.
Artık doyduysan biz kalkalım mı?
Ay vallahi ölmüşüm açlıktan. <laughs> Çok sağ olun Serpil Hanım gerçekten.
<laughs> Afiyet olsun.
Cem, seninle hiç konuşamadık. Sen ne yapıyorsun? Ne okuyorsun?
Söylesene çocuğum.
Kimya. Ya kimya mühendisliği.
Vay, vay.
Evet.
Yani bir aksilik olmazsa inşallah kendisi yirmi yıla kadar mezun olacak.
İnşallah.
<laughs> İnşallah, inşallah. Benim çok yakın bir arkadaşım var. Onun yeğeni de kimya okuyor. Ben sizi tanıştırırım bir ara.
Olur.
Ha, bir de bir ara kliniğe uğra da şu sivilcelerine bakayım.
Buralara mı?
Ha.
Ben mutluyum ya böyle. İyi yani.
Ay, ama ben mutlu olmam. Bakmak lazım onlara. Değil mi? <laughs> Abin de siz de daha iyi bilirsiniz tabii ama e, sivilce önemli bu yaşlarda.
Olur.
Biz kalkalım artık.
Serpil Hanım, çok teşekkür ederim bu gece için.
Canım. Ne demek Efsuncuğum, asıl ben sana teşekkür ediyorum. Sayende çocuklarla birlikte Kaya'nın çok farklı bir yüzüyle tanışmış olduk değil mi çocuklar? Baş başa da konuşalım olur mu?
Evet.
Kahveye bekliyorum seni.
Tabii ki de, tabii ki de.
Fabrikaya da gelin mutlaka. Yani Emir'le bir gün ayarlayın. Klinikte kullandığınız o ürünler bizden geliyor.
Çok isterim. Harika. O zaman iyi geceler.
İyi geceler.
Cem, iyi geceler. Kendine iyi bak.
Görüşürüz.
Çok mu oturdum ben?
Bir ara hiç doymayacaksın sandım. Şu masada hayatım boyunca bu kadar oturmadım biliyor musun?
Bu gece için çok teşekkür ederim. Yani korkuttuğun gibi gergin geçmedi.
İlginç ama benim için de öyle.
Baban tatlı adam, çok sevdim.
Sen onu bir de bana sor. Ha bu arada anlaşamadığım babamı kendi safına çekmen de güzel taktikti. Tebrik ederim.
Ne taktiği be? Ben sadece sohbet ettim.
Hı.
Niye bu kadar şüphecisin? Niye kimseye güvenmiyorsun?
Ben beni hayal kırıklığına uğratmayacak tek kişiye güvenirim. Kendime.
O zaman ister inan ister inanma. Ben sadece babanla tanışmak istemiştim. Hepsi bu. Başka bir planım yoktu yani.
Eğer büyük patronun gözüne girmek gibi bir art niyetin yoksa... bu hayır yapma meselesini benimle neden konuşmadın ortağın olarak?
Ortağım olarak seninle herhangi bir şey konuştuğum zaman bunları da konuşurum.
Kozlar yine masada diyorsun yani.
Seni bu kadar hayata, insanlara güvensiz yapan şeyini bilmiyorum. Ama ben senin düşmanın değilim.
Dostum da değilsin.
İyi geceler. Emir Demirhan.
İyi geceler. Efsun Armağan. Efsun'u gördün mü?
Bilmiyorum, ulaşamıyorum. Yeşim Hanım nasıl?
Komada. Yüzde elli ölüm riski var. Allah kahretsin. Bizden nasıl sakladı bunu?
Efsun, Efsun kendini suçluyor. Kendini suçluyor, kendi... O görmediği için. Sen ona vermişsin belge inceleme işini.
Ben işimi kimseye bırakmam. Ben de inceledim, ben de görmedim. Kadın tahlilleri değiştirmiş. Nerede olabilir Efsun?
Bilmiyorum ki, hastanede yok. Yeşim Hanım'ın ölüm riski olduğunu biliyor mu?
Tabii ki biliyor, doktor o.
Bu söyleyeceğimi Efsun asla bilmeyecek. O çok çok sevdiği bir hastasını kaybetti. Çok yakını. Aylarca tedavi gördü. Hala da atlatabilmiş değil. Eğer Yeşim Hanım onun hatası yüzünden bir şey olursa... Efsun...
Peki nerede olabilir? Böyle durumlarda nereye gider?
Bilmiyorum ki, ben eve bakacağım.
Düşün.
Aa, at çiftliği. At çiftliği Zek Zekeriya köyde at çiftliğine gitmiş olabilir. Bilmiyorum, oraya bakabilirsin.
Konumunu gönder bana, gidiyorum. Konumunu gönder.
Tam konumu atıyorum ben. Konumu atıyorum.
Merhaba. Efsun Hanım burada mı?
Biraz önce çıktı. Pek iyi görünmüyordu.
Ne tarafa gitti?
Şu tepeye doğru.
Tamam, bu atı alıyorum.
Ata binmeyi biliyor musunuz beyefendi?
<clears throat> Ben de. Hay! Ha! Efsun! Efsun! Efsun? Ha! Efsun! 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 Efsun duyuyor musun beni? Efsun! Efsun gel. Gel. İyi misin?
Emir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.